Oynuyor bence. Tamam mı? Bak. E, böyle ben ilk yarıda ilk yarıda Talisca Fred uyumu kendini gösterirse biz bu turu geçeriz. Yani bak o takım, ben geçen yayında da onu söyledim. Geçen hafta da onu söyledim. Uğur Borallar'la yaptığımız yayında. Şimdi bu turdan sonra kim geliyor Adem? Roma, Atletik Bilbao, değil mi?
Yani Roma ya da Atletik Bilbao. Roma gelecek gibi gözüküyor şu an.
Bak biz onlardan biriyle şimdi eşleştik. İkisinden bir tanesiyle.
Hı hı. Evet.
Roma ile eşleştik. İstanbul'da üç bir yenildik. İtalya'ya gideceğiz.
Yok.
Yarın. Ben derim ki, ben derim ki hocam full rotasyon yap.
O iş bitti. Evet.
Tamam mı? Hafta sonu Samsun maçı var. Aman derim. Elendik, buraya kadarmış. Atletik Bilbao ile oynasak, aynı skoru alsak, hocam buraya kadar rotasyon yap.
Evet.
Ama Rangers'a bunu demiyorum. Bak Rangers'ı biz daha iyi bir takımız. Ve onların arka tarafı bizim arka tarafımızdan daha kötü. Bireysel beceri olarak.
Evet. Defansları kötü.
Tamam mı? Biz orada gol atamadık. Yani ilk maçta sahanın yıldızı, onu dediğim gibi kaleci. Hesap et.
Evet.
Şimdi biz ilk yarı, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya Talisca'nın bir şutu var ya, nasıl çıkarttı onu ya?
İlk yarı ilk golü atalım. Tamam mı? Onlarda stres olacak. İkiyi bulduğun zaman turu geçtin. Bak ben böyle görüyorum.